Merhaba sevgili gençler ve değerli veliler. L G S kapsamında yapılacak olan merkezi sınava sayılı günler kala sizlere bazı hatırlatmalar yapmak istedik. Sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav, elimizdeki yüz yirmi sekiz sınav merkezinde uygulanacak olup dört Haziran iki bin yirmi üç Pazar günü saat dokuz otuzda başlayacaktır. Kimlik kontrolleri ve salonlara yerleştirmelerin zamanında yapılabilmesi için en geç saat dokuzda geçerli kimlik belgenizle birlikte okulunuzda hazır bulunmanız gerekmektedir. Geçerli kimlik belgeleri Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralı nüfus cüzdanı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, geçerlilik süresi devam eden pasaport, yabancı uyruklu öğrenciler için İçişleri Bakanlığı, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından verilen resimli, mühürlü kimlik belgesidir. Kimlik belgesini kaybeden öğrencilerimiz, nüfus müdürlüklerinden alacakları fotoğraflı ve barkodlu geçici kimlik belgesi ya da Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı talep belgesiyle sınava girebilecek olup, üç dört Haziran iki bin yirmi üç tarihlerinde il ve ilçe nüfus müdürlüklerimiz açık tutulacaktır. İki oturum halinde uygulanacak olan sınavın yetmiş beş dakikalık birinci oturumunda sözel alandan elli soru, seksen dakikalık ikinci oturumunda ise sayısal alandan kırk soru sorulacaktır. Sınav giriş yeriniz, salonunuz, sıra numaranız ve varsa alacağınız sınav tedbiri hizmeti gibi bilgiler yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde e-Okul Veli Bilgilendirme Sistemi'nden ilan edilecektir. Fotoğraflı sınav giriş belgeleriniz okul müdürlükleri tarafından sistemden çıktı alınarak onaylandıktan sonra sınava gireceğiniz salon ve sırada hazır bulundurulacaktır. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerimiz sürekli kullandıkları araç, gereç ve cihazları kendilerinin getirmesi kaydıyla sınavda kullanabileceklerdir. Ayrıca verilecek ek süre her oturum için ayrı ayrı uygulanacaktır. Sınava gelirken yanınızda en az iki adet koyu siyah ve yumuşak uçlu kurşun kalem, kalem tıraş, leke bırakmayan yumuşak silgi ve bandajı çıkarılmış şeffaf pet şişe içerisinde su bulundurmanız gerekmektedir. Sınav salonlarına alınırken üzerinizde kullanımı doktor raporu ile belirlenen hasta ve engellilere ait cihazlar dışında çanta, cüzdan, saat, cep telefonu, kulaklık ve benzeri iletişim araçları ile takı, aksesuar, hesap makinesi, ders araç gereçleri, delici ve kesici aletler bulunmamalıdır. Bu araçlarla sınava alınmayacağınız gibi sınav anında yanınızda bulunduğu tespit edilmesi halinde sınav kurallarını ihlal ettiğiniz gerekçesiyle sınavınız tutanakta geçersiz sayılacaktır. Sınav başladıktan sonra ilk on beş dakika içinde gelen öğrencilerimiz sınava alınacak ancak bu öğrencilerimize ek süre verilmeyecektir.
Sınav güvenliğinin sağlanması amacıyla sınavın ilk otuz ve son on beş dakikasında öğrencilerimiz sınav salonlarından ayrılmayacaktır. Sınava başlamadan önce cevap kağıdında yazılı olan kimlik bilgilerinin size ait olup olmadığını mutlaka kontrol etmelisiniz. Bir hata bulunması durumunda salon görevlilerine bildirmeniz gerekmektedir. Cevap kağıdının üzerinde bulunan kitapçık türü ve cevap işaretlemeleri ile imza bölümünde mutlaka kurşun kalem kullanınız. Sınavınızı tamamladığınızda cevap kağıdınızı sınav görevlilerine teslim ederek salon yoklama listesini imzalayınız. Cevap kağıdınızı teslim etmemeniz durumunda sınavınız geçersiz sayılacaktır. Birinci oturumun bitiminde verilen kırk beş dakikalık arada okul bahçelerine çıkabilirsiniz. Okul bahçesinin dışına çıkmanıza izin verilmeyecektir. Öğrenci velilerimiz ise hiçbir şekilde okul bahçelerine alınmayacaktır. Soru kitapçıklarınızı oturumların tamamlanmasının ardından okullarınızdan teslim alabilirsiniz. Sınav sonuçları yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç tarihinde bakanlığımız web sayfasında ilan edilecek olup yerleştirme süreci Temmuz ayında başlayacaktır. Tüm öğrencilerimize hayallerine kavuştukları başarılı bir sınav geçirmelerini diliyor, desteklerini esirgemeyen velilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü.